otuz dördüncü Abant Platformu toplantısı Demokrasinin Türkiye Sorunu başlığıyla toplandı. Yüksek katılımın olduğu toplantıda Yaşar Yakış'ın Yakış'tan Perihan Mağden'e değin çok isim var.
Merhabalar.
İki gün sürecek platform toplantısının otuz dördüncüsü başladı.
Şimdi e, Murat Belge, yani biliyoruz bugüne e, geldiğimiz süreci biliyoruz.
Demokrasinin Türkiye Sorunu başlığıyla yapılan toplantıya farklı kesimlerden birçok kişi katılıyor.
Hepimiz birbirimize anlatmayalım. E, gibi bir e, başlangıç yaptı.
Açılış konuşmasını yapan Profesör Doktor Istar, Istar Gözaydın konuşmasında toplantıdaki çok sesliliğe vurgu yaptı.
Yani öyle olabilir. Yani aslında buradaki sorunlara bakınca şu ana kadar söylenen Kürt, Ermeni, cemaat benzeri sorunlara bakınca da yani bunların hepsinin farkındayız e, diyebiliriz.
Toplantıda bir konuşma yapan eski AK Parti Milletvekili yazar Reha Çamuroğlu, olağan bir dönemden geçtiğimizi düşünen kimsenin olmadığını söyledi.
E, ama ben e, burada yani bu oturumda aslında bu oturumun hakkını veremeyebiliriz.
Murat Belge ise konuşmasına konuşmasında toplumun kendini savunma adetleri yok oldu.
Yani bugün nasıl geldik geçmişten e, ve bunu yapar, yaparken de belki biraz daha hani e, daha sistematik bir şekilde gidebilir miyiz diye bir öneriyle.
Hepimiz hepimizi tehdit eden bir durum var dedi.